Bölümü.
Anlamıyorum. Çok inatçı yani. Bir şey diyeceğim. Şey konusunda da anneannem bu kadar sinirlenerek evine, barkına ve evine yatırım eğitimde mi kaldığı şeyin enerjisini? Evine yatırım en azından ya, anladın mı? Mutfağında oturduğu yok kadının. Garip değil mi? Yani haksız mı? Onu düşünüyorum. İstemem bence. Ama boş ver ya, bir seçimlere gidelim.
Piş, piş.
Trump olayına ne düşünüyorsun abla? Göçmenlere karşı
Apiş, apiş.
Ben şeyden korkuyorum, savaştan. Ama orada bir savaş olabilir mi? Hayır. Orada Los Angeles'lar diyormuş ki biz ayrılmak istiyoruz Amerika'dan.
Hmm. Ya arkadaşım nerede?
O da demiş ki
Bridget nerede? Bridget nerede?
Şeyini yağmalamış ama. Yani onun ne alakası var anlamadım ben. Anladın mı? Gördün mü onu?
Ya hadi gideyim, gidip bakayım.
Irkçılık yapmayın diyen ırkçılar yağmalamış. Onlar artık bence şeyinden çıktı. Irkçılar yağmalamış.
Uyuyor mu?
Aa, tam tersi.
Ben gideyim.
Irkçılıkla ilgili yapan Meksikalılar girip yemişler.
Gizlemek. Bridget! Bridget! Annem. Ne oldu? Gecenin körü. Ne yaptın? Ya gecenin körü değil.
Ben geliyor görüyoruz, anladın mı? Gemiye bindi, uçağa bindi, gemiye bindi, uçağa bindi. En sonunda geldi.
Gecenin körü değil. Bak yere düşüyorum bak. Bak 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 bak. Bak bak saatime. Bak saatime. Aa, evet.
Yani abim Defne'yi bir oyuncak aldı. Dedi ki burada o çok pahalı, ben biliyorum. İşte Çin'de
Sinemaya gidelim. Tamam tamam.
Gelmeden.
Hadi gel gidelim. Ben eşyaları alıyorum. Ben
Ben biliyorum, ben biliyorum dedi.
Ben eşyaları alıp geliyorum. Sen de arabaya git.
Bence o mouse şey şey kombini. Ama gerçekten çok pahalı.
Gidip alayım.
Onu indirim zamanı alacaksın onu. Onlar pahalı. Bir şey yapamıyorsun. Bak.
Biraz daha uyuyayım.
Dün baktım o evde şöyle şu kadar şey vardı. on yedi bin lira. Bunu işte böyle bir çiğ
Hadi ben de arabaya gideyim bari.
O yüzden hiç istemiyorum Ben hatırlıyorum. Ya işte bak öyle şeyleri atmaman lazım.
Zaten yürüyerek gideceğiz. Ne arabası ya?
Nereye koyacaksın?
Bizim arabamız mı var? Biraz buradaydı.
Vardı. Yukarıda çatıda
Biraz yukarıya bakayım.
Anladın mı?
Güneşler var, güneş açıyor. Güneşler açıyor mu? Açıyor. Güneşler var, açıyor, açıyor. Artık açıyor. Güneş ne güzel açıyor bak güneşin mutluluğuna bak. Bak güneşi, bul güneşi. Sımsıcak gör bu güneşi.
Çalışıyor. Susmuyor. Vay adam orada
Günaydın. Alayım. Güneşe bak. Uçtu da gülüm bu. Güneşin uçtu da gülü. Artık güneşin acıları bitmedi, şu acıları. Batı en güzeldir. Ama o güzelim bak o ne güzel bir yıldız o gece mi oldu oro o ama ha, ha.
Ben yirmi beş kilo aldım. Yani hiç gerek yok yani.
Ya bir bırak ya, git ya. Ne yaptın ya? Acıyor. Benim de acıyor. Ha. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Bak ne yaptın oldu işte. Ne yaptın oldu işte. Yırtacağım seni. Ben ben ben. Neyse. Sinirim bozuldu. Şimdi ben gidiyorum arabaya. O beni bekliyordur. Ay ne arabası? Ben biz yürüyeceğiz ya. Tabii ya, unuttum. O yüzden kızıyor bana. Şimdi bu. Gidip mısırı alayım bari.
Ben niye geliyorsun demiyorum. Anladın mı? Yoksa onun farkında değil.
Yüzünden. Evet. Bak mesela İlhanların onunla konuşmasının nedeni çocukları olduğunun farkında değil mesela o. Anladın mı? Sanıyor ki İlhan'ın karısı onunla görüşmek için onunla konuşuyor sanıyor. Yok onlar ama o anneyle
Mısır düştü. Bak bu kadar sinirlendim.
yüzünden konuşuyor.
Mısır düştü.
O çocuk beni de aradı.
Gerek ya.
O çocuk hep bana atıyor. Hep bayramlarda. O çocuk deli.
Ve ilk defa bu bayram aradı. Yok ben istemiyorum. Beni aramasın.
O çocuk gerçek deli bak.
Doğru mu?
Ben Yok ben o çocuğun deli olduğunu size söylemiştim daha önceden.
Ne konuşacağım onunla Ayşenur? Bayramlaşmak mı?
İlerleyen zamanda görürüz. Çocuk gerçekten annesi gibi deli.
Ya kalk.
Anormal saatlerde anormal şeyler yazıyor bana soruyor mesela. Anormal saatlerde. Gece üçte yazmış Ayşenur abla çocuk nasıl?
Kalktım kalktım. Tamam ya.
Anladın mı?
Çok mu yalnız acaba?
Annesi annesi inanılmaz bir şey anlatacağım sana.
Annesi de
Hiç ben kadınla konuşmuyorum. Beni görüntülü arıyor aradığında. Ama bu hani o, onlar bilerek yapmıyor.
Ay Aysin'den kurtulduk.
Kafa gitmiş.
Ya tamam.
Aysin'den kurtulduk.
Ben böyle şoka girdim.
Ben yürüyorum. Sen de burada kal.
Hayır ben ama tepkimi koydum.
Rüya Aysin'e ki aramıyor.
Ben tepkimi koydum. Neden görüntülü aradınız falan dedim ben. Ya çok saçma hani. Başka bir değil ki herhalde bunların arasında böyle bir ilişki var.
Neyse ben eski olan gideyim.
Öyle bir şey yok.
Daha çok varmış olurum.
Senin vermediğin bir samimiyeti karşındaki veriyor. Çok ilginç. Ya onlar ek, ekstrem bir hani.
Esin'i alsak götürsek sence?
İşte ben onu yoldayken acaba ne zaman söyler?
Yani daha hızlı. Ya nerede kaldı bu kız? Ben bir saattir bekliyorum.
Acaba? Bilmiyorum falan kahve makinesi var mı acaba diye düşündüm.
Koltuklarda.
Can'a soralım.
Kahve falan içiyor ya. Canan ara şeyi. Hani o mesela hep kullanır.
Götürürüm. Onu ne
Türk kahvesi makine öyle deme. Türk kahvesi makinesi var mı Esin'de?
Öylesi mi önemli?
Ama o elektrik çarpanlardan falan değildir.
İşte evet.
Ha, Esin'in şöyle, bunu beni çekme yanlışlıkla. Esin'in şöyle bir makinesi var mı?
Ya, yok dibine koyuyor.
Türk kahvesi olduğunu gördüm.
Sonunda geldim. Bir saattir seni bekliyorum.
Anladın mı? Canlı yayın ya.
Bir de ben seni bekliyorum.
Sen öğrettin bize bunu. Çok
Yani yapsana yarın sen e, dışarıda buluşalım, onun evinde yeriz ya da dışarıda yiyelim.
Aa.
Ya böyle mangal yapacağımız yere götürürüz herhalde.
Götürür bizi aynen. Var mıdır oralarda?
Biz bir kere bizi götürdü işte. O sana ev bakmaya gittiğimizde.
Esin nereye götürdü?